Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geleceğin en önemli teknolojilerinden biri olan AI agentları konuşacağız. Yapay zeka artık sadece sohbet eden bir chatbot değil. Bunu bir köşeye alalım. O 2024'ün konusu. AI agentlar artık bizim için çalışıyor, karar alıyor ve görevleri tamamlıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Mesela gözlerinizi kapatıp hayal edin. Sabah uyandınız. Yapay zeka asistanınız size hava durumunu bildiriyor. Gününüzü planlıyor. Önemli toplantılarınızı hatırlatıyor. Sizi daha kahvenizi yudumlarken bile o arka planda e-postalarınızı tarıyor. Gelen mesajları analiz ediyor ve size gerçekten önemli olanları ön plana çıkartıyor. İşte AI agentlar tamamen bunu yapıyor aslında. Bugün AI agentların ne olduğunu, nasıl çalıştığını, hangi alanlarda kullanıldığını ve gelecekte bizi nasıl etkileyeceğini konuşacağız. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyip abone olup beğenmeyi de unutmayın. Şimdi ilk olarak AI Agent tam olarak nedir? AI Agent'ı Türkçe çevirirseniz yapay zeka ajanları diye bir şey çıkıyor. Ama bu tam olarak böyle değil. Daha iyi anlamak için içeriğini biraz inceleyelim. Bugün yapay zekalar genellikle soru soruyorsunuz, cevap alıyor. Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara gibi sorular sorabiliyorsunuz. Ama AI agent'lar bunlar çok daha fazlasını yapıyor. Onlara bir görev veriyorsunuz. Süreci baştan sona kendileri yönetiyor. Örneğin bir toplantı planlamak istiyorsun. AI Agent Google takviminize bağlanıyor. Daha sonra e-postalarınızı okuyor ve size en uygun zamanı buluyor. Ve bu toplantıya gelecek diğer insanları arıyor. İşte Ahmet'le yarın 3'te toplantım var diyor. Bu kişilerden de onay alıp sizin için toplantıyı hazırlıyor. Sizin demeniz gereken sadece reklamla ilgili bir toplantıya ihtiyacım var. Şu şu kişileri ara, benim için takvimimi incele ve en uygun zamanı bul. Aslında asistanınızın yapacağı şeyi yapay zeka hemen halledip arayıp onay alıp sizin Google takviminize ekliyor. Bir diğer örneğimiz ise online bir mağazanız var. Müşteri destek ekibiniz çok yoğun. AI Agent müşteri sorularınızı analiz ediyor. Müşterilerinizi arıyor ya da aranan kişilerle konuşuyor. Mesela şey yapabiliyor. İşte ürünün bozuk geldi. Hemen kargoyu geri çekip işte şu şu sizin takip kodunuz, şuraya verin, şunu yapın deyip kargoyu geri bile alabiliyor. Ya da yeni ürün gönderebiliyor. Bu tarz şeyleri tamamen yapabiliyor. Ve hiç kimseye sormuyor. Kısaca AI Agent size cevap veren değil, sizin için işleri yöneten bir akıllı asistan ya da akıllı bir sistem. Asıl soruya gelirsek bu AI agents'lar nasıl çalışıyor? Yani bu kadar zeki bir varlık nasıl çalışıyor? Bunun için 3 aşama var. Veri toplama ilk. AI agents'lar çevredeki bilgileri topluyor. Örnek verelim. Google takviminize bakıyor. Müşteri siparişleriniz için database'inize giriyor. Web sitelerine bakıyor. Bunlar veri toplama kısmı. İkinci olarak verileri analiz ederek en iyi çözümleri üretiyor. Bir müşteri sorusuna yanıt verirken veya rezervasyon yaparken verileri topladıkları veriler üzerinden karar veriyor. Eyleme geçmede üçüncü aşama. AI agents'lar e-postalarınızı gönderiyor, toplantılarınızı planlıyor, siparişlerinizi alıyor Ya da mevcut rezervasyonlarınızı sisteme işliyor. Ya da en uçuk örnek sosyal medya paylaşımınızı yapıyor. Örneğin bir restoranda rezervasyon yapalım. Müşteri bu akşam 8'de 4 kişilik masa istiyorum dediğinde AI Agents'lar aslında şunu yapıyor. Boş masa olup olmadığını kontrol ediyor. Müşterilerin önceki ziyaretlerini analiz ediyor. Özel bir isteği varsa örneğin cam kenarı istiyorum gibi ona uygun seçenekler sunuyor. Rezervasyonu onaylıyor ve müşteriye tamam deyip geri bildirim gönderiyor. Tüm bunlar insan müdahalesi olmadan tek başına AI Agents'lar tarafından yapılıyor. Bu kadar. Peki AI Agents'lar nedir? Nasıl çalışır? Bunları anlattık. Şimdi AI Agents'ları günlük hayatta nerede kullanabiliriz? Biraz detaylandıralım. Bir tane giysi dükkanınız var. Bu giysi dükkanınız için en son trendleri analiz ediyor. İşte mavi tişört bugün moda. Bunun için size mevcut stok listenizden mavi tişörtleri buluyor. Daha sonra bunlarla ilgili size sosyal medya gönderileri hazırlıyor. Bu gönderilerin anahtar kelimelerini yayınlayıp paylaşıyor. Buna reklam veriyor. Ürünler sipariş geliyor. Bu siparişlerin kargo kodlarını çıkartıyor, stoklarını düşüyor. Müşterilerin soruları varsa bu kıyafetlerle ilgili bilgi veriyor. Yani 5 tane çalışanın yapacağı işi tek başına saniyeler içerisinde tamamlıyor. Bir diğer örneğimiz ise sağlık alanı diyelim. Sağlık alanında bir eczaneye gittiniz. Eczanede bir ilaç yok. Çevredeki eczanelerden en yakın olanını buluyor. Bunu sizin için sipariş veriyor. Daha sonra bunu sizin için kapınıza kadar getiriyor ve bitiriyor. Yani sizin gitmenize bile gerek yok. Örneğin bunu Amazon şu an kullanıyor ve Amazon'un sistemi tamamen AI Agents'lar tarafından yönetiliyor. Kargo geliyor, kargo banttan geçiyor, şuraya gidiyor. İşte şu kamyona yüklenecek, burada şu kamyona yüklenecek. Her şey AI Agents'larla yapılıyor neredeyse. Sistem geçmiş siparişlerinizi, beğenilerinizi, size en uygun ürünü de sunuyor. Hani tek bir taraftan düşünmeyin. Ön plan ve arka plan aslında bir arada yapıyor. Yani özet olarak AI Agents'lar aslında hayatımızı yönetmeye şimdiden başladı bile. Anlattıklarım heyecan verici değil mi? Yani aslında bir taraf için heyecan verici, bir taraf için üzücü düşünürseniz. Ve bir taraf için işinden alacak ama yeni bir meslek kapısı açacak ama bir taraf patronlar için de daha az maliyet demek. Peki şimdiye kadar AI agentların bugün yapabildiği her şeyi konuştuk. Peki gelecekte neler yapabilecek? Bizi gelecekte ne bekliyor? Tamamen AI tarafından yönetilen sanal çalışanlar gelecek artık. Otonom araçlar, akıllı şehirler yaygınlaşacak. Yapay zeka avukatları, yapay zeka doktorlar ve yapay zeka öğretmenler göreceğiz. Ki yapay zeka öğretmenleri şu an ChatGPT ile kullanıyorlar bile. Yani matematikte bir soruyu anlat ya da Türkçe'de bana bunu anlat deyip birebir konuşabiliyorsunuz bile. Örneğin gelecekte bir iş görüşmesine girdiğinizde sizi bir insan değil, yapay zeka karşılayacak ve şirket hakkında size tüm bilgileri verip sizi mülakata sokacak ve bunu bir listeleyecek. İşte birinci sırada Ahmet, ikinci sırada Mehmet olacak. Şu an bile bazı şirketler yapay zeka destekli müşteri temsilcilerini kullanmaya başladı. Yakında sadece telefon görüşmeleri değil, yüz yüze görüşmeler bile AI ile gerçekleşecek. Yani yapay zeka gelecekte sadece asistan değil, bir iş ortağı olacak. Sonuç olarak gördüğümüz gibi yapay zeka artık hayatımızın her alanına girmeye başladı. Sizce bu teknoloji hangi alanlarda daha fazla işe yarayabilir? Yorumlarınızı yazıp fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok yakında yapay teknolojiyle ilgili daha fazla bilgi verip daha çok detay ineceğim. Her zaman olduğu gibi bu videoyu araştırırken kullandığım kaynaklar aşağıda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.